Merhaba arkadaşlar. Bitcoin dört saatlik mum grafiğine göre değerlendirme. Ichimoku bulutu önümüzdeki günler durumu karışık gözüküyor. Yani durumu nötr. Bollinger bandı, bandın üst kısmındayız ama aşağı yönlü bir hareket var. Durumu nötr. Moving Average, hareketli ortalama şu an yeşil renk al durumunda. Swing, bu göstergeye kısa al sat diğer göstergelerle birlikte bakıldığında öncü sonuç vermesi açısından bence çok başarılı. Bazen hatalı sinyaller de veriyor ancak ben bu göstergeyi alttaki R S I maç ve hacim göstergesiyle birlikte değerlendirip ona göre yorumluyorum. Durumu sat. R S I maç yeşil çizgi kırmızıya aşağı yönlü kesilmiş, histogram kırmızıyı yakmış vaziyette. Yani durumu sat. Destek ve dirence geldiğimizde yükselen bir kanalımız kırmızı yeşil çizgiler vardı. Ancak kanalın üst kırmızı çizgisinden fiyat geri döndü. Onun dışında fiyatın destek direnç çizgilerini de belirttim. Durumumuza göre takip edebilirsiniz. Alfa trende geldiğimizde trend yönü şu an al durumunda. Ancak Bitcoin'in istikrarsız durumundan kaynaklı yirmi yedi Eylül'den bu tarafa üç defa trend kırıldı. Normalde bu durum çok nadir olur. O bakımdan trend yönü al durumunda olsa bile şu aralar temkinli olmakta fayda var. Sonuç değerlendirmesine gelecek olursak. Arkadaşlar on dokuz Eylül'den itibaren bir kanal var ve fiyat kanalın şu an üst tarafından red yedi. Kanal kırılmadığı müddetçe ve destek direnç noktaları takip ederek işlem açabilirsiniz. Teknik göstergelere ek olarak Bitcoin anlık borsalara giriş çıkışından gelen veriyi de mutlaka takip edin. Çünkü ayı piyasasında olduğumuzda ve de Bitcoin'in kararsız bir durum sergilediğinden buradan anlık gelen bilgi en az teknik göstergeleri yorumlamak kadar önemli. Özellikle söylüyorum, stop loss koymadan işlem yapmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.